Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Ben bugün sizlerle humus tarifi paylaşıyorum. Ben nohutlarımın hazır olması için bu şekilde önceden haşlıyorum, kabuklarını soyuyorum ve birer kullanımlık şekilde poşetlere alıyorum ve derin dondurucuda muhafaza ediyorum. Bu şekilde yapınca elimin altında hazır oluyor ve ani durumlarda hemen çıkarıp kullanıyorum. Nohutlarımı şimdi rondomun içerisine aldım. İçerisine biraz su ilavesi yaptım. Bir çay kaşığı kadar kimyon, bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Bir limonun suyu, beş altı yemek kaşığı kadar tahin ilave ediyorum. iki diş sarımsak. Bunu da ilave ettikten sonra pürüzsüz olacak şekilde rondomdan geçiriyorum. Humus aslında sadece bir meze değildir arkadaşlar. Aynı zamanda doyurucu olmasından dolayı ana yemek olarak da tüketilebilir. Rondomdan geçirdiğim humusumu şimdi servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi krema kıvamında bu şekilde olmalı. Daha katı ya da daha cıvık şekilde olmamalı. Humusumu tabağımın içerisine alıyorum. Şöyle üzerine kaşığımla şekil veriyorum. Arkadaşlar bu arada ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Zeytinyağımda kırmızı toz biberimi kızdırdım. Üzerine ilave ediyorum. Söylediğim gibi humus sadece bir meze değildir. Aynı zamanda ana yemek olarak da tüketilebilir. Yanında turşu ve ayranla muhteşem bir lezzet oluyor. Böyle bu şekilde ben turşuyla birlikte servis yapıyorum. Üzerine ayırmış olduğum nohutlarımı ilave ediyorum ve maydanoz yapraklarıyla süslüyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.